Başka bir şey yapmazlar zaten. Çekirdek çıtlasınlar arkadaşlar. Kolalarını da almışlar. Dizi izlesinler arkadaşlar karı koca.
Ee, ekrana bir çift tıklayalım arkadaşlar.
Herkes çift tıklıyor. iki yüz yapabilir miyiz dostlar?
A- abla sıralamada değiliz.
Beş bir.
Sıralamada değiliz. dört bir.
Beş bir. Üç kere aldın sen.
E tamam işte.
Beş bir.
Ha beş bir mi? beş birmiş abla.
Ben bilmiyorum vallahi kaç bir olduğunu. Arkadaşlar çift tıklayalım, yayını paylaşalım dostlar. Bir tane büyük bir şey gelir mi dostlar? Ya gelmedi benim yargıçlarım. Gelse.
Sus tamam sus.
Mehmet abi hoş geldin. Teşekkür ederim abi, Allah razı olsun. Yıldız abla. beş bir öndeyiz arka, abla. on birde bitecek yani. on bire kadar yani kaç P K olursa yani.
Son gün. Son gün. Dört tane gül alabilir miyiz arkadaşlar? Yayıncı Songül hoş geldin. Kral.
İki tane daha arkadaşlar. Bir iki gül daha alabilir miyiz? Bir tane daha. Bir gül daha arkadaşlar, bir gül. Tamam, tamamlandı. Arkadaşlar tamamladığı zaman iki katında açıyorlar. Yani iki katında atıyorlar. Ne atarsanız şimdi iki kat arkadaşlar. Yani büyük imkanı olan varsa atabilecek olan. He dilek at da hepimiz görelim.